Merhaba, iyi akşamlar. Devam ediyoruz. Koloninin içerisinde ana arısı var. Çok sayıda çerçevede düzenli yavru sahası da mevcut. Fakat koloni ana arı hücresi yapmış. Yani yüksek yapmış. Bu gözlemlemede daha çok yavrulu alanın alt kenarlarına inşa edilmiş ise bu durum o koloninin oğul yaptığı anlamını, yani yavrulama dönemine geçtiğini göstermektedir. Koloninin ana arısı var fakat düzensiz yumurta bırakmış. Erkek arı sayısı fazla ve yavrulu sahanın ortalarında ana arı hücresi yüksüğü inşa etmiş. Bu durum o koloninin ana arısının yaşlı olduğunu gösterir. Yaşlı olduğunu gösterir ve yeni bir ana arı yapma yoluna girmişlerdir. Koloni ana arısı genç olmasına rağmen erkek kapalı yavrusu sahasında çok düzensiz 2-3 göz boş, hemen bitişiğinde 3-4 göz dolu. Hemen bitişiğinde 3-4 göz dolu yavru gözler bulunuyor. İse bu durum o ana arının kendi akrabası ile çiftleştiğini göstermektedir. Yani bir erkek arıyla çiftleştiğini göstermektedir. Bu durumları da tabii ki de kayıt altına alırsak ileride müdahale şansımız daha iyi olur. Daha kolay müdahale etmiş oluruz. Biraz da işçi arıdan bahsedelim diyorum. Kolonide sayıca en fazla arı bireyidir. Dişi olmalarına karşın üreme organları ve çiftleşme yetenekleri yoktur. Koloninin tüm ihtiyaçlarını, tüm işlerinden sorumludur. İçgüdüsel ve yapısal yönde ana ve erkek arılardan farklıdırlar. Koloninin yapı olarak en küçük bireyleridir. Vücutları tüylü ve sert kıllarla kaplıdır. Ana arının ve larvaların beslenmesi için salgı bezlerinden arı sütü, nektarları bala dönüştürebilmek için invertaz denilen enzimi üretirler. Nektara taşımak için geniş bir bal midesine sahiptirler. Polen taşımak için arka ayaklarında polen sepetçikleri bulunmaktadır. Bal mumu üretmek için ise bal mumunu salgı bezlerinde üretirler. Nektar ve su kaynakları ile oğulun yerinin belirlenmesine de Salgı bezlerine sahiptirler. Erkek arının yapısı ve görevi, ondan biraz bahsedelim. Arı ailesinin en iri ve tombul bireyi olarak değerlendirebiliriz. Boyu ana arılardan kısa fakat işçi arılardan daha uzundur. Döllenmemiş yumurtalardan erkek arılar oluşur. Kolonide erkek arı sayısı, yaşam şekilleri 5 ila 7 aydır süreleri. 5 ila 7 aydır süreleri. Kolonide başlıca görevleri ana arıyı döllemektir. Erkek ilkbahar ve sonbaharlarda yavru petekleri üzerinden larvaların ısınmasını sağlar. Ancak çok fazla bal tüketmeleri nedeniyle oğul mevsimlerinden sonra işçi arılar tarafından öldürülerek kovan dışına atılırlar. Erkek arıların iğneleri olmadığı için kendilerini tehlikeden koruyamazlar. Nektar ve polen toplamak için gerekli organları gelişmediği için de koloni işlerinde yardım edemezler. Bal arılarının tarlacılık çalışmaları da mevcut. Burada da bazı konulara değinmek istiyoruz. Nektar toplama özelliklerine sahiptirler. İşçi arılar koloni gereksinimlerini kışlamasından düzeltiyorum, karşılanması için çiçeklere yönelirler. Nektar toplama mevsiminde hava sıcaklığı, bitki çeşidine, çiçekteki şeker yoğunluğuna ve nektar kaynağının uzaklığına bağlı olarak değişmektedir. Bitki kaynağı kovandan uzaklaştıkça arıların uçuş süresi, uçuş seferi kovana getirdiği nektar miktarı belirlemektedir ve bu doğrultuda azalmaktadır. Arılar 13.7 kilometre, istatistik olarak 13.7 kilometre uzaklıktan nektar toplayabilmelerine karşı en ekonomik yararlanma uzaklığı ise kovandan 800 metredir. Nektar toplayan bir arı günde 10 ile 24 sefer yapmak zorundadır ve her seferinde bal midesinin alabildiği 70 ila 85 miligram nektarın karşılık 40-50 miligram koloniye getirebilmektedir. Yani topladığı nektarın 40 ila 50 miligramını koloniye getirebilmektedir. Gerisi enerji olarak kendisine tüketmektedir. Tarlacı arılar nektar kovanda görevli işçi arılara taşıyarak aktarırlar. Bir işçi arının bir petek gözünü nektarla doldurabilmesi için 60 kez bal midesini nektar ile doldurup taşıma yapması gerekmektedir. Bal midesini bir kez doldurabilmesi için 1000 ila 1500 yonca çiçeği ziyaret etmesi gerekiyor.
Polen toplama kısmına biraz değinelim. Polen arılar tarafından sabah erken saatlerde toplanır. Çiçeğe konan arı vücuduna bulaşan çiçek tozlarını dilleri, ön ve orta bacakları, orta ayaklarını kullanarak toprak haline getirmekte ve arka bacakları polen sepetine yerleştirerek kovana taşımaktadır. Polen yüküyle kovana dönen arı, polen yüküyle kovana dönen arı petek üzerinde bir süre yürür ve polen kaynağını yerini diğer arılara bildirir. Yani polenin nereden aldığını diğer arılarla iletişime geçerek bildirir. Arı polen yükünü bırakmadan önce petek gözüne başını sokar ve kontrol eder. Orta ve arka bacaklarını petek gözü içerisine sarkıtarak poleni göze bırakır. Arılar kovana polen taşımak için günde 5 ila 20 sefer yapmakta ve her seferinde de 10 ila 30 miligram polen taşımaktadırlar. Bir koloni yılda 35 ila 45 kilogram polen toplayabilmektedir. Biraz da propolis'e değinelim. Propolis bitkilerden taze sürgün ve tomurcuklardan arıların topladıkları reçineli bir maddedir. Kovanı soğuktan korumak amacıyla delik çatlakların kapatılmasında, uçuş deliklerinin daraltılmasında kullanılır. Özellikle erken ilkbahar ve sonbaharlarda toplanmaktadır. İşçi arılar ağız yardımıyla bitkiden aldıkları propolisi polen sepetiyle kovana getirirler. Bir arı bir seferde yaklaşık 10 miligram propolis kovana getirebilir. Bunların faydalarından da bahsedeceğiz inşallah. Su toplamaları, arılar kovan nemi ve sıcaklığı düzenleme, larva besleme ve balın yumuşatılmasında suya gereksinim duyarlar. Arılar su taşımada bal midesini kullanırlar. Koloninin günlük su gereksinimi 250 gramdır. Bir işçi arı her seferinde 50 miligram su taşıyabilmektedir. Arının su alma süresi 1 dakika olup, istatistiklerden bahsediyoruz. 500, düzeltiyorum, 50 ile 100 sefer arasında bunu yapması gerekmektedir.